Merhaba arkadaşlar, ben İngilizce öğretmeniniz Ceren Eylül Günerhan. Bugün sizlerle birlikte altıncı denemenin İngilizce branşını cevaplandıracağız. Ee, eğer hazırsanız ilk soruyla birlikte başlayalım. Ee, İngilizce'de soru çözerken ilk olarak soru kökünü okumanız gerekiyor. Böylelikle hem sorunun sizden ne istediğini anlıyorsunuz hem de zaman kazanmış oluyorsunuz. O yüzden soru kökleri benim için çok önemli. İlk sorunun köküne bakalım beraber. What is the best title for the text? Yani text için hangi başlık en uygun olur diye bana sormuş. Bu tarz title'lı, başlıklı sorularda paragraf içerisinde farklı farklı pointlerden, yani konulardan birer ikişer cümlelik örnekler verebilir. Ama benim asıl dikkat etmem gereken nokta şu. Ben bütün örnekleri nasıl bir çatı altında toplayabilirim ya da ortak olarak bunların hepsine ne söyleyebilirim? Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bakalım birlikte ilk cümleden başlayalım. Ee, young people use the internet for many reasons. Genç insanlar interneti birçok sebepten ötürü kullanabiliyorlarmış. Some of them, bunlardan bazıları, genç insanlardan bazıları, e, use it to search information for their homework or project. İnterneti projelerinde ya da ödevlerinde bir bilgi arayışı, bir bilgi search yaparken kullanıyorlarmış. They think, onlar düşünüyorlar, finding information on the net, internette bir bilgi bulmak is easier and faster, daha kolay ve daha hızlıymış. Social media is important for them. Sosyal medyada onlar için çok önemliymiş ki fark ettiyseniz ilk kısımlarda, ilk birkaç cümlede information'dan, ödevlerden bahsederken şu andan itibaren bir sosyal network sitelerine geçiş yaptı. The most popular social network sites, popüler olan, çok popüler olan sosyal network siteleri neye sahipmiş günümüzde? bir buçuk milyon aktif kullanıcıya sahipmiş ve bu kullanıcıların yüzde doksanından fazlası hangi yaş aralığındaymış? on beş ve yirmi beş yaş aralığındaymış. Devam edelim. Ee, online games and online shopping, online oyun oynamak ki en sevdiğimiz ve online shopping yapmak are very popular among the young people. Genç insanlar arasında çok fazla popülermiş. Nowadays, günümüzde young people want to do everything online. Genç insanlar da ne istiyorlarmış? Bütün her şeylerini online bir şekilde yapmak istiyorlarmış. Şimdi beraber D şıkkından başlayalım. D şıkkı demiş ki how to connect to the internet. İnternete nasıl bağlanabiliriz? Yukarıdaki paragrafta bana hangi adımları uygulayacağımdan bahsetmiş mi internete bağlanmak için? Hayır, bununla alakalı bir bilgi olmadığı için Denizli'yi eledim. Ceyhan'a bakalım. Internet Safety Rules, internet güvenlik kurallarından bahsetmiş. İnternette ne yapmam gereken ya da yapmamam gereken şeylerle alakalı bir bilgi var mı? Olmadığı için C şıkkını da eliyorum. B şıkkına bakalım. The pros and the cons of the internet. İnternetin avantajları ve dezavantajlarından bahsetmiş demiş. Pros ve cons kelimeleri benim için çok önemli. Geçmiş yıllarda L G S'de çıkmıştı.
Eğer karıştıran arkadaşlarım varsa lütfen bunları bir yere e, not etsin. Bakıyorum yukarıdaki paragrafta bir dezavantaj e, olmadığı için, bulunmadığı için, bir olumsuzluk olmadığı için ne yaptım? B şıkkını da eledim. Elimde ne kaldı? A şıkkı kaldı. Internet habits, yani internet alışkanlıklarından bahsetmiş. Yani information search yapmak, bilgi araştırması yapmak, online oyun oynamak, online shopping yapmak zaten bunlara örnek oluyordu. Şimdi beraber ikinci soruya bakalım arkadaşlar. İkinci soru In the Kitchen'la alakalı bir soru. In the Kitchen'ın zaten e, derslerde de sürekli söylüyorum. Kesin garanti bir sorumuz çıkacak. Ya şu an e, denemede gördüğünüz gibi bir soru çıkacak. Yani yukarıda bana bir recipe tarif verecek. Aşağıda hangi malzeme kullanılmıştır ya da kullanılmamıştır diye soracak. Ya da bize yine bir tarif verecek. Tarif adımları, aşamalarını verecek. Before after bağlaçlarını kullanarak hangisi şundan önce ya da bundan sonra yapılmıştır, kullanılmıştır diye de bana bunları sorabilir. Lütfen buna dikkat edelim. Şimdi soru köküne bakalım beraber. Which kitchen tools is not used to recipe? Tarifte hangi malzeme kullanılmamıştır diye bana sormuş. Tarife bakalım. It's easy to make pasta. Makarna yapmak çok kolay. First, ilk olarak put some water into the pan and boil it. Tencereye su koyuyoruz ve bunu kaynatıyoruz. E tencereye su koyduğumuza göre ben B şıkkını otomatik olarak eleyebiliyorum. Pan kelimesi bazen tava olarak da geçiyor. Kafanız karış karışmasın. Ben onu tencere olarak da alabilirim. Ee, second, ikinci olarak put a packet of the pasta uh, into the boiled water. Kaynamış suyun içerisine bir paket makarnayı döküyorsunuz. Then ardından boil it for about ten minutes. Bir on dakika kadar pişiriyorsunuz, kaynatıyormuşsunuz. And add a teaspoon uh, of salt into it. İçerisine bir çay kaşığı kadar da salt yani tuz ekliyormuşuz. E, çay kaşığı dediğine göre ben A şıkkını da eleyebiliyorum otomatik olarak. Ee, devam edelim. Stir it while it's boiling. Kaynayana kadar, kaynadığında ne yapacakmışız? Kaynayana kadar da karıştıracakmışız. Next, ardından ileriki aşama neymiş? Drain the pasta with the strainer. Süzgeçle bunu süzmemizi istiyormuş. E, süzgeçten bahsettiğine göre C şıkkını da eledim. Drain kelimesi aslında dry'dan geliyor. Yani kurulama yapmaktan bahsediyor ama ben bunu çeviri olarak süzmek diye çeviriyorum. Süzmek diye e, ele alıyorum. Baktım zaten şıkkım çıktı. Hangi doğru cevap olacağı çıktı. Ama ben ne olur ne olmaz yine de geri kalan kısma bakıyorum ki eğer hata yaptığım, kaçırdığım bir nokta varsa bunu görebileyim. After that melt some butter. Ne yapacakmışız? Biraz e, tereyağını eritecekmişiz tava içerisinde ve onun üzerine işte birazcık domates, sarımsak ve kırmızı biber döküyormuşuz.
E, cook them for a few minutes, işte birkaç dakika bunu pişiriyoruz. Finally, son olarak da sosu makarnanın üzerine sıcak bir şekilde servis ediyormuşuz. O zaman hangisiyle alakalı bir bilgi yokmuş? D şıkkıyla alakalı yokmuş. Şimdi beraber üçüncü sorudan devam edelim arkadaşlar. Which one is true according to the pictures demiş. Yani resimlere göre hangisi doğrudur diye sormuş. Ee, yukarıdaki resimlere bakıyorum. İlk resimde tik işareti koyarken ikinci resimde çarpı işareti koymuş. Buna göre bir prefers cümle kalıbı kullanımı yapacağım. Ee, A şıkkından başlayalım. A şıkkında demiş ki he prefers rafting to the hang gliding. O rafting'i hang gliding'e tercih ediyor demiş. Hatırlarsanız prefers'ten e, hemen sonra gelen kısım tercih ettiğimiz, to'dan sonraki kısım da tercih etmediğimiz şeydi. Bakıyorum burada çarpı işaretinden anladığım gibi tam tersi oluyor. O yüzden A şıkkını eledim. Ee, B şıkkına bakalım. He would like to try water sports. O su sporlarını denemeyi tercih ediyor demiş ama burada çarpı işareti var. B şıkkını da eledim. C şıkkına bakalım. He will rather watch the view over the land. O e, işte gökyüzü manzarasını, yukarıdan bakılan o manzaraları tercih ediyor. Bunlardan daha çok hoşlanıyor demiş. Bakıyorum, e, hang gliding'i tercih ediyorsa gökyüzü manzarasını sevmiyor mudur? Seviyordur. Cevabım çıktı. Ne olur ne olmaz diğer şıkka da bakacağım. Denizli'ye bakalım. He, e, he thinks hang gliding is ridiculous. Ridiculous saçma demek. O hang gliding'in saçma olduğunu düşünüyor demiş burada. Ama tam tersi burada sevdiği için, tik attığı için bunu da eledim. Elimde yine zaten C şıkkı kaldı. Dördüncü soruya bakalım. Dördüncü soruda bana bir conversation vermiş. Milli Eğitim'in en çok sevdiği soru türünü vermiş. What is the correct order the dialogue? Yani diyaloğun e, doğru sıralandırılması hangisidir diye sormuş bana. E, bir telefon konuşması var. On the phone'la alakalı. Şimdi birini aradığınız zaman ilk başta ne söylemeniz gerekiyor? Ben bu burada e, bana verilen seçenekler içerisinde anlıyorum ki bu biraz daha formal bir yeri aramış, resmi bir yeri aramış. O zaman e, neyi sorması gerekiyor? Ofis tarzı bir yeri aradıysa e, şu nokta nokta kişi orada mı diye sormuş olması gerekiyor. Öyle bir giriş yapması gerekiyor. O da nerede var? üçte var. O zaman üç ile başlıyor diyebilirim. May I speak to Mister Jones? Mister Jones ile görüşebilir miyim diye sormuş. Ee, karşı taraf ne söylemiş? Ne söyleyebilir? Of course, tabii ki de görüşebilirsiniz ama öncelikle telefonla aradın beni ama adını söylemedin. Could I get your name please? İsminizi alabilir miyim lütfen?
Diye cevap verecek. Ee, böyle sorduğuna göre cevabı ne olacak? This is Martha Andrews. Yani ben Martha Andrews diyecek. Üçüncü sıraya da ikiyi koyuyorum. En son kısımda ne kaldı? Ee, ismi söyledikten sonra thank you, teşekkür ederim. I will put you through. Yani seni bağlıyorum demiş. O zaman doğru sıralandırma hangisinde var? Bakıyorum üç, bir. Bu zaten gitti. Bu da gitti. üç, iki dediği için Denizli de gidiyor. Elimde kaldı Adana. Beşinci soruya bakalım. Which question is not answered in the invitation card? Invitation card'da hangisinin cevabı yoktur diye sormuş. Bu tarz sorularda benim dikkat etmem gereken nokta şu. Daveti yapan kişi kim? Davet edilen kişi kim? Bakıyorum John davet etmiş, invitation yapmış. Kime yapmış? Ken'e yapmış. Ee, bakalım hello Ken. Selam Ken. I am going to the live concert on the Saturday evening. Ben cumartesi akşamı bir canlı konsere gideceğim. Would you like to come with me? Benimle gelmek ister misin? Ee, devamında hope you can make it. Umarım gelebilirsin, bunu yapabilirsin diye de bitirmiş. Bakalım neyin cevabı yok? A şıkkında demiş ki what is the invitation about? Invitation neyle alakalı? Bunun cevabı var mı? Live concert'la alakalı. O zaman bunu eledim. Benden olmayanı istemiş. B'ye bakıyorum. What kind of the music is it? Müzik türü neyle alakalı? Şimdi canlı konser olduğunu söylemiş. Ama canlı konser içerisinde hangi sanatçı var? Nasıl bir müzik türü, bununla alakalı bir şey var mı? Yok. Buna bir işaret koyalım. Ceyhan'a bakalım. When is the event? Event ne zaman? Etkinlik ne zaman? Saturday evening. Şimdi when'li sorularda şuna dikkat etmenizi istiyorum. Eğer what time dediyse direkt olarak saat veriyorsunuz. Ama when'li sorduysa gün, hafta ya da günün içerisindeki dilimlerle bir cevap veriyorsunuz ki burada ne yaptım? Cumartesi akşamı dedim. Ee, bunun da cevabına ulaşabildiğime göre C şıkkını da eledim. Denizli'ye bakalım. Ee, who is the invitee? Invitee derken davet edilen kişiden bahsediyor. Eğer R ile bitirseydi, yani inviter deseydi davet eden kişi anlamına geliyordu. Ama invitee dediği için davet edileni sormuş. O kişi de kim oluyor? Ken oluyor. O zaman bunun da cevabına ulaşabiliyorum. Hangisi kaldı? Canlı konserin hangi müzik türüyle alakalı olduğu belli değil. Şimdi altıncı sorudan devam edelim arkadaşlar. altıncı soruda soru kökü bana ne söylemiş, ne sormuş? Who is the texting to Sally? Kim text, e, Sally'e text atmıştır diye sormuş. Yukarıdaki information'a bakalım. Hi, I will join a weekend camp next week. Gelecek hafta bir hafta sonu kampına katılacağım. We will try scuba diving, rafting and canoeing. Biz scuba diving, rafting ve canoeing deneyeceğiz. Fark ettiyseniz bu üç sporun da ortak özelliği su içerisinde yapılmış olması. Why don't you join us? Neden bize katılmıyorsun diye bir invitation yapmış. Invitation yaptığına göre karşılık olarak ne söyleyebilirim? Ya accepting yapacağım, kabul edeceğim, ya refusing yapacağım, reddedeceğim ya da bir excuse vereceğim. Yani bir bahane sunmam gerekiyor.
A şıkkına bakalım. Ee, Liz demiş ki hello, I am sorry to hear that. Are you okay? Selam, bunu duyduğuma çok üzüldüm. İyi misin diye sormuş. Şimdi böyle bir cevap vermesi için öncesinde olumsuz bir şeyden bahsetmesi gerekiyor. Ama yukarıda sadece bir invitation var. O yüzden A şıkkını eledim. B şıkkına bakıyorum. Ee, Lucy demiş ki hey, yeah, that will be awesome. Evet, bu çok güzel olabilir. I need to buy some new t-shirts. Yeni tişörtler almam gerekiyor. E, yukarıda Sally zaten bir kampa davet etmiş. Cevap olarak tişört alması gerekmesi ne kadar mantıklı olabilir? Olmayacağı için B şıkkını da eledim. C şıkkına bakalım. Hi, thanks, that will be great. Selam, teşekkür ederim. Bu çok güzel olabilir. But, ama I'm not into the water sports. Ben su sporlarıyla çok da alakalı değilim demiş. C şıkkı bir köşede kalsın. Denizli'ye bakalım. Hi, I would really like to join you. Evet, gerçekten sana katılmayı çok isterim. I love visiting historic sites. Historic siteleri, tarihi siteleri gezmeyi çok seviyorum. Ziyaret etmeyi çok seviyorum demiş. Antik bir şeyden bahsetmiş. Ama yukarıda su sporları, ekstrem sporları var. O zaman D şıkkını da eledim. Her ne kadar olumsuz bir cevap verilmiş olsa bile C şıkkı invitation'a verilebilecek en doğru şık olduğu için C'yi işaretliyoruz arkadaşlar. Yedinci soruya bakalım. Which one is true according to the table? Tabloya göre hangisi doğrudur diye sormuş. Sailing ve rafting'i vermiş. Yani bizden ne isteyecek? İkisi arasında bir comparison, bir ka- karşılaştırma, kıyaslama yapmamızı isteyecek. Dangerous dediği şey tehlikeli, entertaining dediği şey eğlenceli, easy ise kolay demek. D şıkkından başlayalım. Bir e, bakalım şıklara. Sailing is more dangerous than rafting. Sailing, rafting'e göre daha çok tehlikeli demiş. Dangerous kısmına bakıyorum. Rafting'de tik var, sailing'de yok. O zaman sailing daha tehlikeli diyebilir miyim? Hayır. Rafting daha tehlikeli demem gerekiyor. O yüzden C şık, e, pardon D şıkkını elerim. C'ye bakıyorum. Rafting is safer than sailing. Rafting sailing'e göre daha güvenli demiş. Daha tehlikeli olan bir spor nasıl daha güvenli olabilir? Olamayacağı için C şıkkını eledim. Ee, B şıkkına bakıyorum. Sailing is less boring than rafting. Sailing rafting'e göre daha az sıkıcı, yani daha çok eğlenceli olması gerekiyor. Bakıyorum sailing'de entertaining kısmı boş ama rafting'de var. Yani rafting daha eğlenceliymiş. B şıkkında sailing daha eğlenceli dediği için, ters mantık oluşturduğu için B şıkkını da eliyorum. Geriye kaldı A şıkkı, rafting is harder than sailing. Rafting sailing'e göre daha zorlayıcıymış. Bakıyorum zaten easy kısmında sailing'de tik atılmış ama rafting'de atılmamış. Yani kolay diyemem. Daha zor diyebilirim. Yedinci sorunun cevabı Adana.
Sekizinci soruya bakıyorum arkadaşlar. Soru köküne baktım. Which question has an answer in the text? Text'te hangisinin cevabı vardır diye sormuş. Yukarıdaki information'a, text'e bakalım. I usually call my friends or text message. Ben genellikle arkadaşlarımı arıyorum ya da mesaj atıyorum demiş. We sometimes meet in the evening. Bazen akşamları buluşuyoruz. We sit and chat. Ne yapıyoruz? Oturup chatleşiyoruz, sohbet ediyoruz. It's my favorite. Bu da benim favorim demiş. Buna göre hangisinin cevabını bulabilirim, ulaşabilirim? A şıkkına bakalım. How often do you use social network sites? Ne kadar sıklıkla sosyal network sitelerini kullandığımla alakalı bir şey var mı? Aslında çok da yok, sosyal medya sitelerinden bahsetmediği için A şıkkını eledim. B'ye bakalım. How do you usually do online? Online olarak genellikle ne yapıyorsun sorusunun cevabı var mı? Hayır. Buna da ulaşamayacağıma göre internette ne yaptığını bilmediğim için B şıkkını da eledim. C'ye bakalım. How do you keep in touch with your buddies? Kankalarınla, arkadaşlarınla keep in touch. Nasıl iletişim kuruyorsun diye sormuş. Hangi yolu, yolu kullanıyorsun diye sormuş. I usually call my friends or text message kısmı bunun cevabı oluyor. C şıkkını buldum ama ne olur ne olmaz D'ye de bakıyorum. What kind of sports do you prefer? Hangi spor türlerini tercih ediyorsun demiş. Ama sporlarla alakalı hiçbir şey bulunmadığı için D'yi de eledim. Elimde kaldı C şıkkı. Dokuzuncu sorumuza devam ediyorum arkadaşlar. Dokuzuncu soruda demiş ki what can we say about him? Onun hakkında ne söyleyebiliriz diye sormuş. Yukarıdaki information'a bakalım. I love dangerous sports. Ben tehlikeli dangerous sporları seviyorum. Skydiving is my favorite because I enjoy testing myself against the air. Şimdi skydiving benim favorim çünkü I enjoy, eğleniyorum. Neyde eğleniyormuş? Testing myself against the air. Havaya karşı kendini test etmekten çok hoşlandığı için, eğlendiği için skydiving bu arkadaşımızın en sevdiği spor türlerinden biriymiş, favorisiymiş. O zaman onunla alakalı neyi söyleyebiliriz? A şıkkına bakalım. He is not into the adventure sports. Not into dediği şey alakalı, ilgili değil diyor. Olumsuzluk anlamı katmış not. Adventure sporlarla alakalı değil diyoruz ama yukarıda zaten I love dangerous sport demiş. O zaman maceracı değildir diyemeyeceğime göre A şıkkını eledim. B şıkkına bakıyorum. Skydiving seems boring for him. Skydiving onun için biraz böyle ıı, sıkıcı duruyor demiş. Ama skydiving is my favorite dediği için B şıkkını da eledim. C'ye bakıyorum. He's scared of being on, uh, in the air. O havadayken korkuyor demiş. Kendini test etmekten eğlenen bir insan nasıl havada korkabilir? C şıkkını da eledim. D'ye bakıyorum. He's fond of challenging sports. O zorlayıcı sporlardan çok hoşlanıyormuş. Fond of kelimesi hoşlanmak, sevmek, eş anlamlısı da keen on'dur arkadaşlar. Bunlar daha önceden L G S'ye çıkmış kelimelerdir. İkisi de hoşlanmak, bayılmak, sevmek anlamına geliyor. O zorlayıcı sporlardan hoşlanıyor, onları seviyor demiş. E, yukarıda bakıyorum, kendini test etmekten hoşlanıyorsa cevabım Denizli olacaktır.
Onuncu soruya bakalım, son sorumuza. Who refuses the invitation? Invitation'ı kim reddetmiştir diye sormuş. Bu tarz sorularda kim reddetmiş, kim bahane göstermiş vesaire, bunlara dikkat edin. Ee, bakalım yukarıdaki invita- invitation'ımız neymiş? Why don't you listen to rap? Neden rap dinlemiyoruz ki diye bir invitation yapmış. A şıkkına bakalım. That sounds like fun. Bu kulağa eğlenceli geliyor. O zaman accepting yapmış, kabul etmiş. B'ye bakıyorum. Why not? Rap is great. Neden olmasın ki? Rap great, çok muhteşem demiş. O zaman bu arkadaşımız da accepting yapmış, kabul etmiş. C'ye bakıyorum. I think rap is trendy. Bence rap çok trend bir müzik türü demiş. O zaman kabul etmiş. Denizli'ye bakıyorum. I prefer jazz. Ben caz müziği tercih ediyorum. It's more impressive. O daha çok etkileyici demiş. O zaman kim rap müziği tercih etmeyip başka bir müzik türü tercih etmiş? Reddetmiş, refuse yapmış. D şıkkında ki arkadaşımız yapmış. Sınavımız bu kadar arkadaşlar. Umarım e, e, verimli olmuştur sizin için. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.